Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz, Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Balıkesir'den sesleniyoruz. E Aydın İnşaat'tayız. Tabi bu projenin, bu ismin adı altında farklı farklı hizmet kolları da var. Ebu Bekir Bey yanımızda, kendisi inşaat sektöründen de deneyimli bir insan. Bakalım bize projelerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
İsmim Ebu Bekir Aydın, aslen Karslıyım.
Hı hı.
Aşağı yukarı e, dört yıldır Balıkesir bölgesinde inşaat ve temizlik üzerine hizmet veriyoruz.
Güzel. Siz kendiniz inşaat ustasısınız herhalde.
Kendim inşaat ustasıyım. İş, yirmi yıla aşkındır ben bu işi yapıyorum.
Yıllardır herhalde o işi yapan bir insan.
İnşaat ustalığı yapıyorum.
Bu işi iyi biliyorsunuz anladığım kadarıyla, inşaat sektörünü özellikle. Doğru mu ustam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, başarılı bir ekip kurdunuz. İlk önce inşaattan bahsedelim. Neler yapıyorsunuz orada?
İnşaatta, inşaatla ilgili aklınıza gelebilecek her şeyi, yani temelde tutun çatıya varana kadar anahtar teslimi işlerini müşterimizin olsun, gerekse kendi yaptığımız işler olsun, yapıp müşterimize teslim ediyoruz.
Yüksek katlı veya özel projeler yapabiliyorsunuz değil mi?
Yüksek katlı, villa tarzı, tek katlı yani müstakil evler, bu şekilde e, A'dan Z'ye hepsini yapıyoruz.
Şimdi bir müşteriyle diyaloğunuzu anlatır mısınız? Ben size ulaştım. Balıkesir'in ilçelerinde veya merkezde bir yerdeyim. Ne yapıyorsunuz?
E, ilk önce müşteriyle e, oturup yapacağımız projeye gidip görüyoruz, yerinde keşif yapıyoruz. Ondan sonra bir fiyat çalışması yapıyoruz. Yani maz- istediği malzemeye göre bir fiyat çalışması yapıyoruz. Anlaştığımızda bir sözleşmemizi yapıyoruz. Ondan sonra işimizi yapıp müşterimize teslim ediyoruz.
Anahtar teslim. Taahhüt ettiğiniz tarihler de önemli. Buna da dikkat ediyoruz değil mi?
Ya şimdi e, yaz şartlarında taahhüt veriyoruz ama kış şartlarında böyle bir imkanımız yok. E, havanın ne olacağı belli değil.
Evet, evet. Bu hizmetiniz nereye kadar uzuyor sizin?
Yani bizim bu e, hizmetimiz e, anahtar teslim dediğim temelden başlayıp temizliğine varana kadar her şeyini yapıyoruz.
Hmm.
Temeldir, duvarıdır, sıvastır, aklınıza ne geliyorsa hepsini yapıyoruz.
Evet, evet. Balıkesir ve ilçeleri.
Balıkesir, e, çevre ilçeleri, yani bu sınırlar içerisindeyiz.
Evet. Bu sınırlar içerisinde çalışıyor. Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu an e, altı yedi kişilik bir şey ekibimiz var, inşaat.
İşin ehli insanlarla çalışıyorsun.
Tabii ki her, her dalda kendi mesleğinde usta olan ekibimiz var.
Tamam. Peki şimdi sizin bir de temizlik işiniz var.
Evet.
Bayanlardan kurulu bir ekibiniz var. Ondan bahsedin. Neler yapıyorsunuz?
Şu an e, bayanlarla e, toplamda dört beş kişi çalışan personelimiz var bayan. Bunu da merdiven temizliği olsun, e, büyük katlardaki temizlikler olsun, e, inşaat sonrası temizlikler, daire temizlikler, bunların tamamını e, gidiyoruz.
Daire temizlikleri. Evet. Hı hı.
Aynı şekilde bir yıllık sözleşmemizi yapıyoruz ve bir yıl boyunca bu temizlik hizmetini müşterilerimize veriyoruz.
Kullandığınız malzemeler önemli. Onlara dikkat ediyorsunuz değil mi?
Kullandığımız malzemeler daha önce kendini kanıtlamış. Yani müşterinin e, hiçbir şekilde malına zarar vermeyecek malzemeleri kullanmaya özen gösteriyoruz.
Evet, evet. Onlara da dikkat gösteriyorsunuz. Peki. Sizin diğer işiniz nedir? Bir şu anda aktif olan bir e, emlak olarak dediğiniz bir çalışmanız var.
Aktif olan e, bir de emlak e, işimiz var. Burada da Balıkesir'de, Sındırgı'da, ilçelerinde e, kiralık, e, kiralık veya satlık olan yerlerimiz elimizde mevcut.
Hı hı.
Bu şekilde de müşterilerimizin e, hizmet şeyleri doğrultusunda hizmet vermekteyiz.
Evet. Yani böyle yatırım yapmak isteyen olabilir. Ne bileyim işte özel bir kendisine bir ev yapmak isteyen olur.
Tabii ki ev yap.
Siz böyle arsalar, yerleri temin edip onlara anlatıyorsunuz herhalde.
Aynen biz müşterilerimize genelde aslında bize bu konuda gelen müşterilerimiz genelde yurt dışı çoğunluklu.
Doğru mu?
Almanya, Fransa oralarda.
Ha, biraz gurbetçi vatandaşlarımız.
Oralardan gelen müşteri yatırımlık arsa aradıklarında bize ulaşıyorlar. Biz de onlara yatırım yapabilecekleri en uygun arsaları e, bulup temin ediyoruz.
Sosyal medyalarınız var.
Var, hepsi var. Sos Tabii kesinlikle sosyal medya hepsini hepsini aktif olarak kullanıyoruz.
Oralardan size de ulaşabilirler değil mi? Instagram, Facebook, normal sayfa. Firma adına baksınlar, oradan bulabilirler değil mi rahat?
Oradan bulabilirler. E, Bigadiç'te ofisimiz var. Oradan bulabilirler. Balıkesir Bahçelievler'de Mehmetçik Caddesi üzerindeki ofisimizde biz burada bulabilirler.
Burada bir hanımefendi var, bakan.
Tabii burada çalışan e, bayan arkadaşımız var. Sürekli ofiste görevli.
Aha, tamam.
Gelip buradan da e, bilgi alabilirler.
Bilgi alabilirler. Tamam. Şimdi siz hep böyle yatırım yatırım kafanızda iki tane de plan var. İleriye doğru böyle yaymışsınız biraz zamana.
Evet.
Neler planlıyorsunuz?
Şu an aklımda e, ikinci etapta orta segmentli e, dört veya beş tane araç alıp oto, e, oto kiralama işi, rent-a-car işi ve bir de e, hayvancılık üzerine kendim e, doğu kökenli olduğum için hayvancılık e, bizim işimiz diyorum her zaman.
Rentekar düşünüyorsunuz. Evet. Kars'ta <laughs> vardır hayvancılık işi.
Kesinlikle. Onun için e, burada Balıkesir çevresinde, yani Balıkesir'de de bu hayvancılık işini aktif olarak yürütmek istiyorum.
Evet. Büyükbaş bir hayvan şeyi mi düşünüyorsunuz?
Büyükbaş, kesinlikle büyükbaş.
Bir projesi.
Aynen.
Peki. Hadi size kolaylıklar dileyelim. Allah inşallah bol kazançlı, kazasız belasız iki bin yirmi dört yılı size bereketli olsun diyelim o zaman.
Sağ olun. Amin cümlemize.
Peki şimdi birçok işiniz var. Burada hizmetler yapmışsınız. Sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize öncelikle hepsi, hepsine teşekkür ediyorum. Her zaman e, iş yapmak önemli değil. Gelip ofisimizde bir çayımızı içebilirler.
Peki, herkesi de buraya davet edelim. Ben size, e, burada çalışan hanımefendiye, e, ustalarımıza, hepinize başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin. İlerleyen zamanda inşallah o yeni projelerinizde kattığınızda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.